Bugün Sibel Tekstil Sanayi Ticaret ve Anonim Şirketi ortaklarından Sayın Ömer Özdemir Beyefendi ile kısa bir e, sohbetimiz olacak. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, merhaba.
Bize kendinizi ve firmanızı lütfen tanıtır mısınız?
Ee, ismim Ömer Özdemir. Firmamızın ismi de söylediğiniz gibi Sibel Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Ee, aslen Konyalıyım. İlahiyatçıyım ama e, esas mesleğimin dışında meslek icra ediyorum ve ticaretle uğraşıyorum. Ticaret çok seviyorum çünkü. Ee, halen e, Almata'da Sibel Tekstil ve Sanayi Ticaret'in e, hem yöneticisi hem ortaklarındanım. Teşekkür ederim.
Kazakistan'ı e, niçin seçtiniz ve ne maksatla buradasınız?
Efendim, çocukluğumdan beri e, içimde bir uhde vardı. Bu uhde nedir? Yıllar yılı e, özellikle ortaokul, e, İmam Hatip ortaokul e, sıralarında e, buralarla ilgili bir hayli roman okudum. Bir hayli eser okudum. Ve özellikle de köken olarak Anadolu insanının buralardan gitmesinden dolayı e, buralara karşı fevkalade bir e, görme ihtiyacı ve iştiyakı vardı. Artı insanları e, ayakta tutabilen güçlerden birisi de ideolojisidir. Bu ideoloji beni adeta e, buralara gelmeye zorladı.
Hı hı. Peki Kazakistan'da bulunduğunuz süre içerisinde e, aradıklarınızı, düşündüklerinizi bulabildiniz mi ve yapabildiniz mi?
Ben e, her şeyden önce <clears throat> şunu özellikle vurgulayarak söylemek istiyorum. Türklerin en büyük hatalarından birisi fethettikleri yere oturup geriye dönmemeleridir. Anadolu insanı buralardan gitmiş ama oralarda Selçuklu'yu, daha sonra Osmanlı'yı, daha sonra Cumhuriyeti kurduktan sonra nereden geldik, oradaki kalanlar neler yapıyor bunu düşünmemişiz. Bunun için de fevkalade kayıplarımız olmuş. Ben bu o, eksikliği bildiğim ve hissettiğim için buralara gelmeyi özellikle milli ve manevi bir görev olarak telakki ettim. Geldiğimde de tahmin etmediğim güzel şeyleri buldum. Özellikle Türklerin ve bu toprakta yaşayan geçmişteki ecdadımızın e, ayakta durmasını sağlayan birçok özelliğin yetmiş yıllık komünizme rağmen hala daha ayakta kalabildiğini ve bunu Kazakların, Özbeklerin folklorlarına yerleştirerek, efendim tiyatroların arasına serpiştirerek manevi ve milli değerlerini ayakta tutma hasletini göstermeleri fevkalade beni memnun etmiştir.
Size e, bunu aksettirecek canlı bir hatıranız var mı acaba?
Tabii, e, sene bin dokuz yüz doksan üç, Bir tiyatroya davet ettiler, tiyatroya gittim. <clears throat> Seyrettiğim tiyatro eseri bir Kazak eseri. Bu Kazak eseri oynanırken e, Allah'a karşı olan bağlılık, Ahmet Yesevi ve onun e, geriye doğru gidildiğinde peygambere doğru giden fil dişi yolda yürünebilmenin mutlak olduğunu ve Kazakların ayakta kalabilmesinin tek şartının bu olduğunu orada vurgulaması bunun en güzel örneğidir zannederim.
Gerçekten size katılıyoruz. Biz de geçen gün bir e, tiyatro eserine gitmiştik. Aynı şekilde Muhtar Avezov Tiyatrosu'nda Fatiha Suresinin Besmele'nin okunduğunu görünce tüylerimiz diken diken oluyordu.
Evet.
Çünkü burada eski zamanda farklı sloganların söylendiğini görüyorduk.
Evet. Evet.
Ama şimdi bunların olması geçen zamanın ileri değiştiğini gösteriyor. Size iş hayatı ile ilişkilerinizde resmi makamlarda gördüğünüz yardımlar veyahut da olumsuz intibalarınız var mı?
Efendim şimdi e, takdir edersiniz ki e, balı yemekle balı kabının dışından yalamak farklı şeyler.
Evet.
Türkiye'de e, buradan giden birçok insan kültür seviyesi e, şöyle veya böyle, eksik veya fazla, biraz abartılarak anlatılan şeyler Türk insanının üzerinde bazı noktalarda menfi etkiler bırakmış. Mesela burada işlerin, resmi işlerin zor gittiğini, problemli olduğunu, çok problem olduğu söylenir ise de ben buna katılmıyorum. Şu ana kadar benim resmi platformda en ufak bir problem söz konusu olmadı. Ve gittiğim yerde de kabul gördüm.
Evet.
Kabul gördüm. Ee, buralar hakkında menfi e, söz söyleyen arkadaşları da tabii e, bazı konulardan tenzih ediyorum ama zannediyorum birazcık hayalci ve birazcık da mübalağa sanatı uygulanarak anlatılıyor.
Evet, sadece Kazakistan'da mı dolaştınız yoksa Türk dünyasının çeşitli muhitlerinde de bulundunuz mu? Ve intibalarınız nedir kısaca ver?
Efendim zannediyorum, teşekkür ederim. Zannediyorum Türkler içerisinde, yani Türkiye'den gelen Türkler içerisinde en çok gezginci olan benim.
Ne kadar güzel.
Ee, Türkiye Cumhuriyetlerin hepsini gördüğüm gibi Sibirya'yı karış karış dolaştım. Ve orada Altay Krays bölgesinde Altay Türkleri. Ben filmi çok severdim çocukken. Babam kızardı ama Altay'dan gelen yiğit.
Evet.
Hangi Altay'dan gelen yiğit? Nereden? Bu Altay nerede? Bunu merak ediyordum. Ve Sibirya'ya gittim. Ecdadımın, dedelerimizin ilk geldiği noktayı gördüm ben. Altay Krays bölgesine.
Ne kadar şanslısınız, ne kadar şanslısınız.
Evet. Gerçi oradaki e, ırktaşlarımız din olarak Hristiyanlık dininde ama şekil olarak, fizyonomi olarak, görünüm olarak, örf adet olarak, hatta öylesini ben e, gördüm ki evine misafir çağırıyor diyor. Biz de Türk'üz.
Evet.
Yani geleneklerimiz birbirine çok yakın.
Ve söylediği söz şu, ben ne kulluk edeyim size?
Ortak ruh.
Evet, ben ne kulluk edeyim demek, size nasıl bir hizmet yapayım? Türkiye'deki bizlerin gelen misafire size ne kulluk edeyim demek nefsimize çok ağır gelir ama bu insanlar çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorlar. Ve ben inanıyorum ki biz gerçekçi bir politikayla ve gerçekçi bir yaklaşımla güzel bir organize yapılırsa Altay Sikray'ı yani Sibirya'yı bile düşürmek işten bile değildir.
Biliyorsunuz özellikle Sibirya'da, Saha Türklerinde, yani şu andaki Yakutistan Muhtar Bölgesi'nde de Hristiyan olmakla birlikte Türkler dediğiniz gibi Türk ruhunu, yani Müslüman Türk ruhu, bizim ortak ruhumuzu yaşatıyorlar ve güzel bir milliyetçilik hareketi var burada.
Evet. Evet.
Siz de bunu en canlı örnekleriyle bize sundunuz. Bir de böyle verebileceğiniz, Türkiye'deki kardeşlerimize vereceğiniz canlı bir örneğiniz var mı, hatıranız?
Tabii. Hatıram, birçok hatıra vardı. Birinci hatıram, evet, beni çok etkileyen Ahmet Yesevi rahmetullahi aleyhin mezarına ve e, külliyesine gittiğim zaman o eserin haşmeti ve oradaki manevi hava adeta, tabirim mazur görün, tüylerimi elbisemden çıkaracak şekilde oldu.
Sizi en çok etkileyen.
Zira yetmiş yılın sonunda Ahmet Yesevi'nin eserini dimdik, bütün haşmetiyle geriden bakıp seyrettiğiniz zaman dua ediyorsunuz. Ya Rabbi, ne muazzam bir nizam ve muazzam inanç ki bu, yetmiş yıllık komünizme rağmen Ahmet Yesevi dimdik ayakta durabiliyor.
Hiçbir sıkıntı
Hiçbir eksilme yok. Artı ikinci bir kısaca hatıramı söyleyeyim. Eski Komünist Partisi Genel Sekreteri Murat Çormanov'un anasının yetmiş sekiz yaşındaki kadının on yaşındayken ata babasının kendisine emanet olarak teslim ettiği ve bir gün bu yollar açılıp Anadolu'dan kardeşlerimiz geldiğinde onlar sana bunu anlatacaktır diye bohçanın içerisinden açıp gönder, gösterdiği el yazması Kur'an'ı gördüğüm zaman bu kadındaki inanç hadisesinin haşmetini ve gücünü görmek adeta beni memnun etmenin ötesinde sevinç gözyaşına boğdu.
Zannediyorum sizi burada bu kadar güçlü kılan ve ruhen ayakta tutan bütün bu hatıralar ve bu ruh birliği. Ee, sizin Türkiye'deki iş adamlarına tavsiyeleriniz, yani söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tavsiyem şudur. Gül vardır ama dikeni de vardır.
Evet.
Türkiye bizim canımız, kanımız ama dikeni de var. Burası da bizim vatanımız. Geliniz, kolaylıkları değil, birazcık zor ama gelecek, geleceğe ve istikbali çok parlak olan bu topraklarda biz olalım. Bunun manevi mesuliyetinden Türkiye iş adamları kurtulamazlar. Çin bütün gücüyle ağzını açmış burayı yutmaya çalışıyor. Ama Cenab-ı Hak hamdolsun ki Türk iş adamları, feraset ve efendim feraset sahibi, basiret sahibi iş adamları ısrarla olumsuzluklar var. Bu olumsuzluklara rağmen biz burada ayakta duruyoruz. Geliniz Burada yatırıma yönelik işler yapınız. Ve beraber olalım. Burası bizim topraklarımız. Bu insanlar bizim insanlarımız. Peygamberimiz de öyle diyor. Müminler bir vücutun uzuvları gibidirler. Uzuvlardan birinde rahatsızlık olursa tamamı rahatsız. Eğer bugün Çeçenistan'da rahatsızlık var, Anadolu'daki insan veya Keşmir'deki Müslüman, Filipinler'deki Müslüman bunun ızdırabını hissedemiyorsa ki hele hele Anadolu insanı, çadırın orta direği, insanın, yani Anadolu insanın can damarı, bütün dünyadaki Müslümanların merkezi Anadolu insanı bunun ızdırabını çok iyi hissedecektir inşallah. Ve bütün iş adamları bunu gönlünde birazcık olsun akıl süzgecinden geçirsin ve gönlünde bunun biraz buranın biraz ızdırabını hissetsin. Şu Türkiye Cumhuriyetleri piyasasını biz elimizde tutalım. Yahudiler veya e, Çinliler değil.
İnşallah. Zannediyorum zora talip olmayan başarıyı da elde edemez ve size başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok, ben size çok teşekkür ederim ve e, bütün Türk alemine ve dünyadaki tüm Müslümanlara ve İslam alemine bu noktalarda başarılar diliyor ve devamlı gençlerin üretkenliği noktasında çalışmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun. Buralarda mesela hangi markalar var? Abdullah Bey, bir de burada var.
О, здравствуйте, как весь этот покажет нам Турции.
Здравствуйте. Как дела?
Хорошо, нормально.
Как поживаете, работаете?
Нормально.
Нормально, да?
Hı hı.
Kompütörünü açsana.
Сәлеметсіз.
Merhaba.
Kompütörünü aç.
Ee, bayan qalaysың?
Kompütörünü açız.
İyiyim, sağ ol. Tamam.
Onda bir şey yok. Şey açsın da bir bilgi.
İyiyim, sağ ol.
Nasıl işleriniz?
İş normal.
Ee, biz sizi tanıdığımızda Türkçe konuştuğunu duyduk ve epey şaşırdık. Nerede öğrendiniz Türkçeyi?
Türkçe bu firmada, Sibel firmasında.
Kendi kendinize mi öğrendiniz?
Çoğu Ömer Bey öğretti.
Hı hı. Diğerini kendi kendinize.
Evet.
Ee, Türkçeyi size zor geldi mi yoksa kolaylıkla mı öğrendiniz?
Ben Kazak olduğum için srazı bana biraz kolay oldu Türkçe öğrenmem.
Kazakça'da benzeyen çok kelimeler var mı?
Çok değil ama Ömer Bey diyor yüzde yetmişi benziyor diyor.
Siz de bunu biliyorsunuz herhalde, inanıyor musunuz? Aynı şekilde benzer kelimeler var. Burada ne iş yapıyorsunuz?
Burada, burada çalışıyorum.
Bu kaldır yardımcısı.
E, muhasebe yardımcısı olarak çalışıyorsunuz.
Muhasebe yardımcısı. Evet.
İşinizden memnun musunuz?
Evet, memnunum.
E, daha önce başka bir yerde çalışmış mıydınız?
Önce şeyde, doğduğum köyde çalıştım.
Hı hı. Sonra burada çalıştınız.
Evet, sonra bu
Karşılaştırdığınızda hangi yerde daha rahat çalışıyorsunuz?
tabii burası güzel.
Burası çok daha iyi.
Evet.
Arkadaşlarınızla diyaloglarınız nasıl? Memnun musunuz sizin arkadaşlarınız?
Bura iş yerinde arkadaşlarım iş yerinde normal. Aa, dışarıda böyle çok değil ama.
Çok rahat değil, değil mi?
Evet.
Peki e, Türkiye'deki arkadaşlarınıza, dostlarınıza ne mesaj vermek istersiniz?
Hmm, anlamadım.
Türkiye'deki dostlarınıza ne söylemek istersiniz?
Hmm, çok mutlu istiyorum. Hmm,
Selamlarınızı. Selamlarınızı mı gönderiyorsunuz?
evet, çok selam var.
Хорошо?
Как работа?
Прекрасно.
Вы понравились? Вам понравилось здесь?
Да?
Хорошо.
Хорошо, да?
Мы э, желаем э, счастливо и счастья.
Спасибо.
Нормально.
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 Телевизор.
Aa,
Может быть, э, Avrasya Int смотреть.
Ne kadar?
Şöyle boyun boslarayım size. Türk iş adamı olduğunuz belli olsun ya.
He?
Türk iş adamı olduğunuz belli olsun ya.